İkinci yarı üçüncü periyot başlayacak. TED başlayacak oyuna. Bence ters yapıyorlar. PETNA başlaması lazım. Çünkü e, paylaşılamayan top vardı ve TED hücum sırası kullanmıştı. Neyse. <laughs> Ares, Can Oktay. Hey, Doruk. Ares Doruk'la oynadı yeniden. Sarp, Doruk, Can Oktay üçlüğü geldi. Olmadı. Aras çekti reboundu ama top savunmanın Ali Aras. Ali döndü. Mete. Mete pası Can Gökçe. Arhan. yirmi yedi yirmi beş. Son saniye üçlüğüyle farkı ikiye indirmişti TED. Kerem'le ve iki sayılık farkla PETNA üstünlüğü var. Arhan şutu olmadı. Yerde ata mücadelesi yükseltti. Ata değil o, pardon. Erim. Niye ona ata deyip de bir numara ata giyiyordu değil mi ondan? <laughs> Can Gökçe yılların alışkanlığı, alışkanlığı bende. Ata bir giyiyordu hep ya. Onun için Erim'e ata deyip duruyorum. yirmi dokuz yirmi beş. Arhan basketi var bu arada. Ares. Ares Tokgöz getirdi Doruk. İz Doruk. Dondu yukarıya. Can Oktay. Can Oktay turnikesi olmadı. Asaf. Asaf çok yüksek. Asaf. Kerem Doğu geliyor oyuna. Kim çıkacak? Asaf kenara gidiyor. Ted'de Kerem geldi oyuna. Kerem Doğu. Erim başlatıyor oyunu. Erim bıraktı. Mete. Kerem geldi baskıya. Şimdi pas Erim'e. Erim hücum alanına Can'a. Can Gökçe. Can Gökçe yükseltti Arhan. Arhan şutu var bir kez daha olmadı. Ares Tokgöz. Seken rebound'un sahibi Ares çizgiye bastı. Ares çok çizgiye gitti. Son zıplamayla çizgiye bastı. PETNA başlayacak oyuna yeniden Erim'le. Erim bıraktı Mete. Mete ikili sıkıştırma var. Yüksek pas. Tekrar Erim'e. O Ali'ye özür diliyorum. Ondan Erim'e. Şimdi Can. Can Gökçe indi. İndirdi Erim. Erim yükseltti. Mete üçlüğü var Petna'da. Olmadı çemberde. Seken top rebound Doruk'un ellerinde. İzdoruk. TED hücumu İzdoruk'la. İzdoruk baskı bıraktı Ares'e. Ares Tokgöz. Ares. Ares indirdi rakibin bacağının arasından ama savunma var sadece orada. Erim bıraktı Arhan. Arhan'a Sarp baskısı var.
Arhan. Arhan pası. Can Gökçe. Can Gökçe, Mete şutu olmadı. Doruk aldı reboundu. Doruk. Doruk. Doruk geldi. Erim dokundu. Erim, Can Oktay kazandı Doruk'a. Doruk döndü Ares'e. Ares tekrar Doruk'a vermek istedi. Mete girdi araya. Ares geldi yanına baskıya. Mete, Mete döndü. Mete şutu olmadı Can Oktay. Ares attırmadı rakibine Can Oktay. Dokunan Mete var. Can Oktay. Paylaşılamayan top kararı sekiz saniye normalde. sekiz saniye oldu hocam. <laughs> sekiz saniyeyi unuttular. Neyse. Şimdi hücum sırası Petna'nın, Erim'le başlayacak oyun. Fark etmiyor ama hücum sırasını kaybetti Petna. Mete. Mete döndü içeriye. Turnike olmadı. Ares topun sahibi. Ares'e faul Mete. Sportmenlik dışı bir Hüseyin Koç ama normal faul kararı var. Ata geliyor oyuna. Mete oyun kenarında. Petna'da dördüncü faul olmuş Mete'nin. Dörtlemiş faulü. Ben de diyorum niye çıkardı koç? Ares. Ares getirdi. Kerem. Kerem Doğu gitti içeri. Kerem sağ okşat olmadı. Rebound Can Gökçe. Can Gökçe çıkardı Arhan'a ama steps kararı var. Zıpladın mı sen? Ayak kesildi mi yerden? Sarp başlayacak oyuna. Ares çıktı boşu, aldı pası. Ares Tokgöz. Arhan karşısında Ares'in. İndirdi pasını Can'a. Can Oktay. Can Oktay döndü. Şut kısa kaldı. Ares tekrar kazandı. Ares topuna dokunup kazanan Erim var. Erim indirdi Can Gökçe. Can Gökçe turnikesi olmadı. Sarp aldı reboundu. Te çıkıyor Sarp. Sarp'a faul. Ata. yirmi dokuz yirmi beş. Petna üstünlüğü ikinci takım faulü oldu Petna'nın bu. Üçüncü periyotta üç dakika kırk dört saniye geride bıraktık. Ares Tokgöz. Ares geldi içeriye. Kerem'e dönmek istedi. Topa Erim dokundu. Kerem de dokundu. Top oyun dışında. Oyuncu değişikliği. Ares kenarda. Emre geldi oyuna Ted'de.
Erim başlattı oyunu. Arhan. Ali. Ali Aras. Sarp girdi araya. Can Oktay. Can Oktay'la geldi T E D. Can Oktay bıraktı. Emre. Kerem yükseldi. Kerem Doğu pası. Can Oktay gitti içeriye. Döndü Kerem'e tekrar. Kerem şutu geldi dipte. Olmadı. Sarp aldı reboundu. Sarp döndü ve yaptı. Sarp Uçer. yirmi dokuz yirmi yedi. Farkı iki sayıya indirdi T E D. Erim başlattı oyunu. Arhan, Erim yüksek hücum alanına Can Gökçe. Can döndü. Bıraktı basını Ata. Ali yükseltti Arhan. Arhan tekrar Ata. Ata Karabulut döndü pası Erim'e. Erim. Doruk baskısı var. Şimdi Arhan. Tekrar Erim'le oynadı. Erim turnikesinde faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak Erim faul çizgisinden PETNA adına. Erim ilk atış başarılı. otuz yirmi yedi yaptı skoru. İkinci atış olmadı. Erim topu kontrol etti köşede. Çarptırdı Can Oktay'a. Top oyun dışında. Erim başlatacak tekrar oyunu. on bir saniye hücum süresi. PETNA için indirdi. Kıvanç. Hop Can Gökçe, özür diliyorum. Ata. Gitti içeri Ata. Ata Karabulut basketi var Petna'da. otuz iki yirmi yedi fark beş sayı. Emre. Can Oktay. Can Oktay geldi. Kerem'e pası. Kerem. Kerem döndü. Sarp. Sarp gitti içeri. Yüksek pas girişimi. Erim girdi. Sarp döndü. Emre. Şut ve basket. T E D yirmi dokuzuncu sayısı. otuz iki yirmi dokuz. Son dört buçuk dakika üçüncü periyotta. Arhan. Ata. Ali hücum alanına gönderdi. Can Gökçe. Can Gökçe turnikesi var. Olmadı. Tekrar Ali kazandı. Ali Aras bıraktı. Ata yükseltti Arhan. Arhan Kerem var karşısında. Arhan döndü pasını. Ata. Ata Karabulut bıraktı. Can Gökçe blok geldi. İzdoruk'tan hücum süresi sona erdi. Düdük var beyler. Düdük var. Düdük var hocam.
Daha topu kazanmadan düdük çalmışlardı. Ares tekrar geliyor oyuna. Sarp oyun kenarında Ted'de. Can Oktay'la başlayacak oyun. Son dört dakika üçüncü periyot. Ares Tokgöz. Ares bıraktı. Doruk. Tekrar Ares. Ares gitti. Ares döndü. Ares şutu. Olmadı. Top savunmadan oyun dışında. Kıvanç geliyor oyuna. Petna'da Ata Kıvanç değişikliği. Kerem hareketli ama pas Can Oktay'a. Can Oktay. Can Oktay döndü içeride. Can Oktay şutu olmadı. Aldı rebound tekrar Can Oktay. Yükseltti Kerem'e. Kerem Doğu. Doruk. Doruk zorladı. Kerem'e döndü. Kerem Doğu şutu var. Yine dipte olmadı. Ali'den top. Savunmadan oyun dışında. Yeni bir on dört saniye. Hücum süresi Ted için. Çemberde seken top. Ali'den dışarı gitti. Emre başlatıyor oyunu. Ares. Ares yüklendi. Ares Tokgöz yaptı basketini. otuz iki otuz bir farkı bire indirdi yine. Ted. Arhan. Faul düdüğü var. İki takımın da ikişer faul oldu. Üçüncü periyotta üç dakika on üç saniyemiz var. Üçüncü periyot kalan süre fark sadece bir sayıya indi. Arhan, Erim. Erim Ares baskısı topu ortaya bıraktı. Doruk kazandı. Doruk döndü. İçeride Emre şutu olmadı. Ares alır mı? Hayır. Can Gökçe. Emre yapıştı. Top ortada. Ares kazandı. Doruk'a döndü. Doruk Can'a. Can Oktay. Can Oktay. Can Oktay indirdi. Kerem. Doruk. Döndü. Ares üçlüğü var. Ares Tokgöz. Değmedi top hiçbir şeye. Oyun dışında top. Erim bıraktı. Can Gökçe. Tekrar Erim oynamak istedi. Kerem kazandı. Doruk. Tekrar Kerem. Kerem içeride. Ona Erim'in hareketi faul. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Ted adına Kerem Doğu. Dört faullü Mete geliyor oyuna. Petna'da Arhan dinlenmeye gitti. Üçüncü takım faulü oldu Petna'nın. iki dakika otuz yedi saniyemiz var. Üçüncü periyotta kalan süre Kerem Doğu beraberliğe getirdi skoru otuz iki otuz iki. İlk kez beraberlik var maçın başından beri. Yakaladı rakibini Ted. Bir sayıya indirmişti ama ikinci atışta başarılı, öne geçirdi.
otuz üç otuz iki TED üstünlüğü var şimdi oyunda. Can Gökçe oyun kenarında. Koray geldi oyuna Petna'da. Mete pası var Ali. Ali Aras. Can Oktay yükselmişti. İçeri indirdi Koray'a. Koray yaptı basketi. Oyuna girer girmez Petna'ya öne geçirdi yeniden. otuz dört otuz üç Can Oktay başlattı Ares. Ted'de Ege hazırlanıyor. Oyuna girecek birazdan. Ares Tokgöz. Ares bıraktı. Kerem Doğuşlu var dipte yine. Kerem Doğuşlu var. Bir kez daha otuz altı otuz dört yaptı. Teddy yeniden öne geçirdi. Baskı Erim'e, Erim bıraktı. Kıvanç. Kıvanç döndü soluna Mete'ye. Mete geldi içeri Can Oktay'ın üstünden şutu. Beraberlik var skorda otuz altı otuz altı. Can Oktay ve Ares. TED hücumda, Ares Tokgöz'de. bir dakika kırk saniye kalan süre artık. Kerem. Kerem bu kez içeri yüklendi. Döndü Can Oktay. Can Oktay sağında Ares var. Can Oktay geldi. Döndü Ares'e. Ares üçlüğü geldi bu kez. Olmadı çemberde. Seken top savunmanın. Mete ile hücum Petna'nın. Mete. Mete bıraktı. Erim yapıştı topuna. Doruk, iz Doruk. Paylaşılamayan top kararı hücum sırası Ted'in. Ege şimdi oyuna gelebiliyor. Kenara giden Doruk var. İz Doruk. Petna'da da Halil Ege geliyor oyuna. Erim oyun kenarında, Halil Ege oyunda, Petna takımında da. Can Oktay ve Ares. Ares Tokgöz. Ares geldi. Bıraktı basını Emre. Yükseltti Can Oktay. Can Oktay döndü Kerem. Ege karşısında Halil Ege. Kerem pası Can Oktay. üç sayılık denemesi Can Oktay olmadı. Halil Ege aldı reboundu. İndirdi ama Ares kazandı. Ares içeride faul. Koray faulü var. Rakibine Koray beşledi. Onun da dört faulü varmış Koray'ın. Beşinci faulü oldu Petna'da. Koray oyun kenarında. Emir geldi o yerine. Petna'da elli altı saniye kala Koray beş faulle oyun kenarında artık. Ares ilk atış. Öne geçirdi yeniden Teddy. otuz yedi otuz altı. Faul hakları doldu Petna'nın bu arada. Sarp yeniden Ted'de oyuna gelecek. Ares Tokgöz ikinci atış olmadı. Rebound savunmanın Ali. Can Oktay yapıştı. Paylaşılamayan top kararı ama hücum sırası Petna'nın. Sarp geldi. Ege oyun kenarında. Ted'de.
Ali başlattı oyunu. Pas yüksek Mete'den Ali. Tekrar dönmek istedi Mete'ye. Ares dokundu. Ali. sekiz saniye. sekizi bırakın. <laughs> on saniye geçti. Tekrar PETNA, e, Ted başlayacak hücum alanından oyuna. Ege tekrar oyunda. Sarp oyun kenarında. Can Oktay geliyor. Oyunu başlatacak. Can Oktay. Boşa çıkan arkadaşını bekledi. Pas Ege'ye. Çizgide hata yaptığını belirtti karşılaşmanın hakemi. Top Petna'nın. Sarp Ege değişikliği var yine. Savunmada Sarp'ı kullanıyor sanırım. Karşı. Hüseyin Hocam. PETNA başlayacak Kıvanç'la. Kıvanç bıraktı Mete. Mete Ares baskısı, ayakla müdahale var. otuz dokuz saniyemiz kaldı üçüncü periyotta. Tekrar Kıvanç başlatacak oyunu. Kıvanç bıraktı. Mete baskı Ted'den. Sarp faulü rakibine. Üçüncü takım faulü oldu bu. Ted'in ikinci faulü. Sarp'ın. Kıvanç kalktı. Tekrar yüzüne geldi top. Kıvanç'ın. Geçmiş olsun koçum. Ali başlayacak Petna'da oyuna. Ali Aras. Ali bıraktı. Mete. Mete geldi hücum alanına. Mete pası. Kıvanç. Kıvanç. Döndü pası tekrar Mete'ye. Mete. Kıvanç. İçeriye indirdi Emir'e. Emir yaptı basketi. Kıvanç harika gördü. Aferin Kıvanç. Nefis bir asist. Ted'i öne geçirdi. Emir otuz sekiz otuz yedi ile son on saniye üçüncü periyotta. Ares. Ares zorlayacak. Ares gitti. Döndü Kerem'e. Yine son şut Kerem'e kaldı. Olmadı bu kez. Bu kez olmadı. PETNA üstünlüğü var. otuz sekiz otuz yedi ile geride kalan üç periyotta.